Hepinize merhaba, ben Rahime Çetin. Size şimdi Gördesli Makbule'yi anlatacağım. Ee, bin dokuz yüz iki yılında Manisa'nın Gördes ilçesinde doğdu. Ailesinin küçük bir çiftliği ve tarım arazileri vardı. Küçük yaşta e, silah kullanmayı ve ata binmeyi öğrendi. Bu da savaşta çok işine yaradı. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi bir yılında e, Halil Efe ile evlendi. Bunun öncesinde de on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir işgal edilmişti. Tam, bundan tam bir yıl sonra da e, bin dokuz yüz yirmi yılında e, Batı Anadolu ve bunun içerisinde Gördes işgal edilmişti. Bu e, olaylar yaşandığında Gördesli Makbule ve Halil Efe evliydi. Bunu e, bilen Makbule Hanım e, dışarıda savaşmak istedi ama kocasına e, karşı çıkıyordu. Daha ileriki günlerde e, Halil Efe Akıncılara katıldı. Tabii e, Makbule Hanım da katılmak istedi ama bunu e, kocasına söylemedi bu sefer karşı çıkacağını bildiği için. Ondan gizli hazırlıklar yaptı. İleriki günlerde yola çıktı Halil Efe ve bundan gizli bir şekilde Makbule Hanım da e, onları takip etmeye başladı. E, daha çıktılar, İbrahim Ethem Bey'in müfrezelerine vardılar. Daha sonra Halil Efe'ler müfrezeye ulaştı. Bunları takip eden Makbule Hanım da e, onları takip ederken e, sesler çıkardı. Tabii bunu duydular ve Makbule Hanım'ı yakaladılar. Sorduklarında sen kimsin diye. Makbule Hanım Halil Efe'nin eşi olduğunu söyledi. Bunu duyan Halil Efe biraz kızardı. Ethem Bey de buna karşı çıktı. Tabii ki. Kadın olduğu için e, mücadelede savaşmasını istemedi. Ama Makbule Hanım yalvardı. Yemeklerinizi yaparım, tüfeklerinizi temizlerim gibi şeyler söyledi ve İbrahim Ethem Bey bunu kabul etti. İleriki günlerde e, şu sözleri duydu Makbule Hanım. Kadın olduğu için artık burada kalamaz, e, gitmeli, e, atı ve silahı da yok zaten diye sözler duydu. E, bu sözleri duyduğu günün gecesinde e, yakındaki Yunan birliklerine doğru yola çıktı Makbule Hanım. Oradaki iki nöbetçiyi öldürüp e, onları silahlarını ve atını alıp geriye döndü ve geriye döndüğünde şu sözleri söyledi. Artık silahım ve atım var, beni gönderemezsiniz dedi. Bu olaydan sonra Yunan birlikleri birçok kez yenilgiye uğratıldı. E, artık bin dokuz yüz yirmi bir bitmişti, bin dokuz yüz yirmi ikiye geçtiler. bin dokuz yüz yirmi iki yılında da Sakarya ve Güvendere muharebeleri kazanıldı. Ee, Sakarya'da mağlup olan düşman artık e, Afyon'a doğru mevzilenmişti. Bu nedenle Akıncıların işi zorlaşmıştı ve Sındırgı, Gördes, Akhisar üçgeni içinde e, dağlara gelen müfrezeleri kuşatmaya karar verdiler. E, dağ kuşatıldı ve birçok grup geri kaçmaya başladı ama Halil Efe bu çemberden çıkamadı ve müfrezeler geri çekilmeye başladı. Bu durum Makbule Hanım'ın hoşuna gitmedi ve silahını alıp e, düşmanların üzerine doğru kurşunlar yağdırmaya başladı. Bu çatışma içerisinde Makbule Hanım'ın alnına kurşun geldi ve oracıkta şehit oldu. Şehit düşmesinden tam yetmiş sekiz yıl sonra, yani iki bin yılında Makbule Hanım'ın mezarı bulundu. Ve artık birçok yerde de anısını yaşatmak için ismi verildi.